Daha vahim bir kaza yaşanmadı.
Zıplama hareketlerinden bunu fark edebiliyorum.
İlk kaza esnasında ellerin yere değmesi.
Eğer başıma bir şey gelirse nasıl hareket etmeliyim? Bunu öğretir.
Bu konulardan bir tanesi de bu.
Yani bile bile karşıya gidiyorsunuz.
Ülkemizdeki motosiklet kazalarını azaltmak için yaşanmış olan motosiklet kazalarını Ekip Akademi'nin değerli hocalarıyla incelemeye devam ediyoruz. Taner hocamız yanımızda. Başlayalım mı hocam?
Başlayalım da İpek bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Ve tek parça böyle bir cümle kurdun.
Çok mu hızlıydı? Kötü müydü?
Güzeldi, tebrik ederim.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
Vallahi güzeldi.
Allah'tan arkadaki o arkadaşı durdu da daha vahim bir kaza yaşanmadı.
Evet. Sağ olsun Seçkin yine çok güzel bir video seçmiş. Anlatmaya çalışalım bu videoyu da İpekçim. Üç arkadaş gidiyorlar. Fermuar düzeni dediğimiz bir düzenle gidiyorlar. Bir grup sürüşlerinde tercih edilebilen bir sistemdir ama oralarda böyle düz bir yol, yavaş, daha düşük süratler falan gerektiren bir şeydir bu fermuar düzeni. Yoksa biz bütün sürücülere takip mesafesine uyarak sistemi kullanmalarını öneriyoruz. Şimdi baştan başlayalım. Arkadaşlar ilerliyorlar. Bir sonbahar veya kış günü, yapraklar yok. Bak, başı alırsak Ebru, rica edeceğim. Burası mı başı? Şimdi bu arkadaşlar bir viyadüğe girmeye başladılar.
Evet.
Benim gözlemlediğim o, bir viyadüğe girmeye başladılar. Fakat viyadüğü yapan adam çok iyi yapamamış. Yani yolla viyadük arasında böyle bir kot farkı oluşmuş. Motorların o zıplama hareketlerinden bunu fark edebiliyorum. Devam edelim. Çok özür dilerim, buyur.
Bazılarında da onlar tırtıklı birbirine geçmeli de olabiliyor.
Evet. Geçmeli de olabiliyor ama burada esası şu. Şu kot farklarının birbirine yakın olması gerekir ama olamaya da bilir. Bizim ülkemizde de var. Olamayabilir. Devam ediyorlar yollarına. Bir daha zıpladı. Bir daha zıpladı. Şimdi öndeki arkadaş düştü. Öndeki arkadaşın düşme sebebi, Allah korusun, kötü de düştü aslında bak. Bariyere de çarptı kendini. Neden düştü? Neden düştü? Düşme sebebi şu. Biraz başa alır mısın Ebru'cum? Biraz daha hızlı alırsak. Al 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 al. Evet, güzel. Şimdi gidiyorlar. Önde bir arkadaşımız var. En iyi o herhalde. Yol kaptanı gibi en önden gidiyor. Fakat bilmediği bir şey var bu arkadaşımızın. Devam ettirelim Ebru.
Şimdi öndeki araç trafiği yavaşlayınca arkadaşımız ön freni sıktı. Ön freni sıkınca viyadükle yol arasındaki kot farkına motosiklet nasıl girmiş oldu? Amortisörler kapalı bir şekilde girmiş oldu. Amortisörün bizde amortisörün amacı ne? Beni her koşulda yere doğru tutma eylemini gerçekleştirmesi. Peki sen ön freni sıktığında o kot farkına girdiğinde amortisörün o esnekliği ne oldu? Yok oldu.
Gösteremeyecek kapandığı için tabii ki.
Kapandığı için doğru tepkiyi veremeyecek. Dolayısıyla ön tekeri kaybetti arkadaşımız. Bundan dolayı da yere düştü. Geçmiş olsun diyorum. Bütün sürücü arkadaşlara tavsiyemiz şudur. Kasis, kot farkı olan yerlerde, mesela kasislerden de geçiyoruz. Kasise geldiğimizde hızla ilgili işimiz bitmiş olmalı ve kasisten geçerken bırakmalıyız amortisör görevini yapsın. Frenle işimiz bitmiş olmalı. Veya böyle kot farkı olan yerlerde, işte yolla viyadük arasında kot farkı var. Frenle işim bitmiş olmalı ki amortisör görevini yaparak oradan rahatça geçebilsin. Bu arkadaşın hesaplayamadığı, planlayamadığı şey neydi? Önündeki trafiğin bu kadar yavaşlayacağını hesaplayamadı. Lütfen bunu da hesaplasınlar, takip mesafelerine dikkat etsinler. Böyle kot farkının, yolda kot farklarının olduğu yerlerde ön frenleri ellerinde girmesinler. Ricamız ve isteğimiz budur. Benim bu video ile ilgili anlatabileceklerim bunlar İpekçim.
Çok teşekkür ederiz hocam değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir bilgi oldu arkadaşlarımız için de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine ders alacağımız bir kazayla karşı karşıyayız. Devrim hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Gelsin İpekçim, izleyelim.
Perhaps the biker was very frightened after the incident at the intersection, but fortunately, no serious damage occurred.
Öndekiler kaza yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Yazık günah ama iyi ki koruma demirleri varmış.
Ne?
Bence yani en azından.
Öndekiler kaza yapıyor, biz ne yapabiliriz değil mi?
Evet.
İşte motosiklet sürüş sistemi tam olarak da bunun için var İpekçim. Motosiklet sürüş sistemi size şunu öğretir. Proaktif olma.
Hı hı.
Proaktif olmayı da şöyle özetleyebiliriz. Başınıza gelecek olumsuzlukları erken fark etmek ve yapılan erken değişikliklerle olayı kontrol altına almak. Yani bir olumsuzluk olmasını beklemeden eğer başıma bir şey gelirse nasıl hareket etmeliyim? Bunu öğretir.
Şimdi bakalım neler oluyor. En baştan lütfen izleyelim mi? Ebru'cum daha başa alalım lütfen. En başı burası mıydı videonun? Evet. Şimdi duralım lütfen. Ne bilgileri alıyoruz?
Işıklardayız, yaya geçidi var, yayalarımız etrafta var.
Değil mi? Evet.
Sıkışık bir trafik zaten, aynı zamanda adı dönemeç gibi de bu köprünün altı sanırım. Sağ soldan da giriş çıkışlar mevcut.
Evet. Bir karmaşanın içerisine giriyoruz değil mi?
Kesinlikle evet.
Üç şeritli tek yönlü bir yol görüyorum. Işıklar var, yaya geçidi var, sağa dönüş var ve sağdaki araçlar sağa dönmek için dizilmişler. Değil mi?
Evet.
Peki sen motosiklet sürücüsü olsan, gördüğümüz kadar videoda da arkadaşımız düz gitmek istiyor. Sağ şeridi hala tercih ediyor olur musun?
Yani bazen evet ama yolun durumuna göre, ama buradayken hayır. Çünkü yol bana bir sürü tehlikeyi gösterdiği için ve sol tarafta müsait olabileceği için beyaz arabadan sonra örneğin sola geçmeyi tercih ederim tabii ki.
Değil mi? Çok daha öncesinden planlıyor olmamız lazım. Yani burada şimdi sağ şeridi kullanan arkadaşlarım genelde sağ şeride dönecek arkadaşlar değil mi? Sağ katılıma dönecek arkadaşlar. Burada bir uyanık arkadaşımız var. Devam edelim. Ya da çok geç fark ediyor. Aa ben sağa dönecektim deyip araçların solundan sağa dönmeye kalkıyor. Biz bunların hepsini görüyoruz.
Evet. Aslında bizim bu konulara karşı daha duyarlı olmamız lazım. Ülkemizde özellikle büyük şehirlerde ve İstanbul'da yabancı plakalı araçlar inanılmaz arttı ve yabancı göçü de çok aldığımız için insanlar da ne yapsın? Ülkeyi bilmiyor, yolları bilmiyor, navigasyon sistemi var. Onu açıyor. Bilmemesi hani o anlamda normal.
Evet, bilmemesi normal ama bu bir sebep olamaz değil mi?
Onlarda da
Hata yapmak için sebep olamaz.
hata yapmamak için <clears throat> sebep olamaz ama bizim de bunları bilerek öngörmemiz ve başkasına güvenmememiz lazım.
Evet işte aynen konunun özü bu. Bravo, ağzına sağlık İpek'ciğim. Herkes kötü sürücü, biz iyi olmak zorundayız. Herkesin hatalarını tolere etmek zorundayız. Böyle bir şey geldi başımıza. Şu anda kaç kilometre? Aşağı yukarı 30 mu? 25, 30 kilometre. 30 kilometrede giderken saniyede 8 metreden fazla yol alırız. Bir saniyede.
Evet.
Araçla aramda ne kadar mesafe var?
Çok kısa.
Çok kısa değil mi? 2,5 metre, bilemedin 3 metre. Şimdi motosiklet sürücüsü arkadaşımın bu kadar karmaşayı görüp hala karmaşanın içerisinde bu kadar devam ediyor olması doğru bir davranış mı?
Doğru bir davranış değil ama paniklemiş olabilir.
İşte proaktif olmayı bu şekilde anlatıyoruz. Yani çok daha öncesinden neler olabileceğini tahmin edip yaptığın değişikliklerle bu risklerin içerisine girmiyor olman lazım. Bir, en başa dönelim lütfen. Eğer düz gideceksen sağ şeritte değil, ben olsam burada en sol şeridi tercih edip soldan gidiyor olurdum çok daha öncesinden planlayıp. Hadi bu karmaşanın içerisine girdim artık. Önümde ciddi bir kaos var. Mesafeyi uzak tut. Fren yaptığında güvenle durabileceğin bir hızla yaklaşıyor oraya. O araç yavaşlamaya devam ediyorsa lütfen sen de yavaşlamaya devam et. Çünkü takip mesafesi kurallarını kullan ki İngiliz aynen şöyle demiş, daha önce de konuştuk biliyorsun. Ancak bir ahmak takip mesafesi kurallarına uymaz. Sebebi Anatomiyle kavga ediyor olursun. Bir saniyeye yakın bizim bir tepki süremiz var. 30'la giden bir araç bir saniyede 8 metreye yakın yol alıyor dedik. Demek ki en az bir 2 saniye kuralıysa 16 metre. Hadi şehir içi diyelim burası. Birazcık daha daralttık o mesafeyi. 8 metre, 10 metre muhakkak fark bırakman lazım öndeki araçta ki başına bir şey gelirse güvenle fren yapıp durabil diye.
Kesinlikle.
Arkadaşım bunların hiçbirine uymuyor. Görelim sonunda ne oluyor? Başkasının hatası bizim canımızın yanmasına sebep oluyor değil mi?
Maalesef evet.
Çok geçmiş olsun diyorum arkadaşıma.
Çok şükür elinde eldivenleri de var.
Evet, Allah'tan.
Bu ilk kaza esnasında ellerin yere değmesi beni çok üzen durumlardan bir tanesi. Eldivensiz gördüğümde içim parçalanıyor ama çok şükür ki ekipmanlarında hani en azından olanlarını görebiliyoruz.
Evet. Hemen uyaralım arkadaşları da o konuda. İnsani refleksler motosikletten ayrıldığınız zaman, düştüğünüz zaman ilk yere temas eden ellerinizdir değil mi? Hemen ellerimizi uzatırız. Daha sonrasında vücudumuzun sivri yerleri çarpmaya başlar. İşte dirsekler, başımız, kalçamız, dizimiz vesaire gibi sivri kısımlar çarpmaya başlar. İşte o yüzden de en çok oralar koruma altındadır değil mi?
Evet.
Ekipmansız yola çıkmayalım diyoruz arkadaşlara.
Çok teşekkür ederiz hocam değerli yorumlarınız için.
Rica ediyorum İpekçiğim.
Gene ders alınması gereken güzel bir video ile beraberdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine talihsiz bir kaza var. Zafer hocamızla beraber bu talihsiz kazayı incelemeye devam ediyoruz.
Tamam, buyurun. Geçmiş olsun.
Arkadaşımıza çok geçmiş olsun. Bu videoda aslında neden eğitim almamız gerekiyor?
Değil mi?
Bu konulardan bir tanesi de bu. Bizim daha öncesinde gittiğimiz toplu sürüş eğitiminde hep beraber, yani sizin bizi götürdüğünüz eğitimde mesela bu konular aslında çokça tekrar edilmişti.
Hı hı. Evet.
Bu derslerin önemini aslında buralarda daha fazla görüyoruz.
Evet, aslında her şey güzel görünüyor değil mi giderken?
Kesinlikle. Yol çok güzel.
Performanslı bir sürüş, işte motorlar racing tipli galiba buradan anladığımız.
Hı hı.
Üç arkadaş peş peşe güzelce sürüyorlar, birbirlerinin çizgilerini takip ediyorlar. Ama şu bir sonraki virajda işler karışıyor. En belirgin söyleyebileceğimiz bir şey. Üçüncü arkadaş öndeki arkadaşlara yetişmeye çalışıyor. Öndeki arkadaşlar gayet sakin ilerliyormuş gibi görünüyor. Bak bütün virajlarda hiç duralım Ebru.
Hı hı.
Bu arkadaşlar hiçbir zorluk yaşamadılar değil mi?
Aralarındaki şeyi de bozmuyorlar. Evet.
Yani pek de böyle takılmadan devam ediyorlar.
Hı hı.
Hani belki ayrıntıda hani işte konumu şöyle olsa daha iyi olur diyeceğimiz şeyler var ama sonuç olarak bakıp ilerliyorlar. Hızları düşmedi. Yani görerek ilerliyorlar.
Hı hı.
Bakışları ileride. Şimdi üçüncü arkadaşta bir çaba var değil mi? Böyle bir fark edilen. Çubuklu hoca olduk bu arada.
Hı hı.
Peşlerine yetişmeye çalışıyor.
Hı hı.
Mesafesi uzun. Birinci virajı hallediyor.
Hızını artırmaya çalışıyor. Diğer virajda bakın çok açık görünüyor. Neyi yapamadığımız, neye geç kaldığımız çok açık görünüyor. Normal devam edelim Ebru. Ve yolun dışına gitti. Diğer iki kişi gayet güzel gidiyorlar. Şimdi bu üçüncü arkadaş o yetişme telaşıyla, yani yetenek, kendi sürüş konusundaki yeteneklerinin üzerinde sürmeye çalışıyor. Yani bu limitlerini zorlamak dediğimiz konu.
Evet.
Şimdi siz böyle hızlı sürerseniz, yani kontrol edemeyeceğiniz hızda sürerseniz tepki süreniz kısalıyor. Tepki süreniz kısalınca yapacaklarınızı yapamıyorsunuz zaten. Şimdi mesela bence film şurada kopuyor. Burayı hasbelkader halletti. İki kişiden kopmadı. Şimdi bakın ta şuralara bakması lazım değil mi? Buraya gidiyor yol.
Hı hı.
Bunlar ne güzel motorlarını yatırdılar. Bakışlar ileride. Şuraları da görüyorlar. Ve o yüzden hiç takılmadan devam ediyorlar. Bizimki nereye takıldı? Bizimki buraya takıldı. Ben nereye düşeyim diye seçmeye başladı.
Hop farklı yöne doğru gitmeye başladı.
Yani bu virajı alamayacağım dedi ve şuraya bakmaktan vazgeçti. Ama hızını da düşürmüyor. O zaman ne oldu? Tepki süreniz kısaldı, kısaldı. Yapacaklarınızı yapamayacaksınız. Yani bile bile karşıya gidiyorsunuz. Yoldan çıkıyorsunuz yani.
Yıllar önce böyle bir hata yapmışlığım var. Şöyle, o zaman tabii bundan 15 sene önce falan erkek kardeşimle beraber motosiklete biniyoruz.
Hı hı.
Bir organizasyon var. Organizasyon Kocaeli'nde. Bizden önce de Hayabusalı olan bildiğimiz, tanıdığımız, abi dediğimiz motosikletli kişiler öndeler.
Hı hı. Hayabusa diyorsun, muhtemelen hızlı gidiyorlar.
Ya evet, onlar gitmeye gidiyorlar ya.
Siz de onlara yetişmeye mi çalışıyorsunuz?
Biz de onlara yetişmeye çalışacağız. En sonunda da dedik ki biz kenara çektik ki biz iki kardeş birbirimizi öldüreceğiz.
Evet.
Hani gerek yok, onlar önden gitsin.
Evet.
O zaman da navigasyon sistemi yok, bir şey yok. Hani insan ister istemez hani halbuki klasmanın değil. Gitmesene onlarla gerekirse.
Evet, olay sizde bitiyor.
Gerek de yok.
Yani altınızda istediği kadar hızlı motor olsun, başka bir kabiliyetli motor olsun.
Evet.
Yani siz hızlı gidebilecek,
O zaman da bizde Z750R vardı ve yeni almıştık. Çok büyük bir yani aslında şey yapıyorsun. Kendi hayatına kumar oynuyor gibisin.
işte kendi limitlerinizi zorluyorsunuz.
Yaşlar da küçük.
O zaman riskiniz büyüyor.
Kesinlikle kesinlikle. Çok şükür ki kazasız gittik ve geldik. Ama aslında şimdi düşündüğümde ne kadar çok canımızı tehlikeye atmışız.
Evet, riskiniz büyüyor işte.
Hiç gerek yok.
Yani kontrol sizde olduğu sürece, yani o güvenlik politikanızı uygulayabildiğiniz sürece ben güvenli alanda kalacağım sürerken, hızını denetlerken, virajı alırken, trafiğin içinde ilerlerken siz hep kendinizi güvenli yerde tutmak zorundasınız.
Arkadaşlarından gitsinler.
Altınızdaki motor çok hızlı olabilir.
Ama siz o hızı kontrol edebilen bir sürücü müsünüz?
Kesinlikle. Bazen evet o hissi kontrol edebilen bir sürücü de olabilirsin. Ama günün o gün değildir.
Öyle sürücü olduğunuzda da işte trafik kuralları devreye giriyor.
Evet.
Bir de kurallara uymak durumundasınız yolda sürdüğümüz için.
Tabii ki, tabii ki.
Ama yarış yapıyorsanız, özel bir pistteyseniz bütün her şeyi sonuna kadar zorlarsınız siz.
Hı hı. Alanı orası zaten.
Ama burada işte yani bakın nasıl geç kalıyor.
Evet.
Gereğinden fazla hızlı gidiyor. Kendi yeteneklerinin üzerine çıkmaya çalışıyor. Kendisini zorluyor. Yetişmeye çalışıyor. Öndekiler gibi sürmeye çalışıyor. Bunların hepsi sizin için sorun, hata. Kendi güvenliğinizi artık ikinci plana itmeye başlıyorsunuz ve ne oldu?
Kesinlikle.
İşte kontrol edemediğiniz noktada yoldan çıktınız. Karşıdan araba geliyor da olabilir o sırada.
Arkadaşlar için kötü olmuş oldu. Her şey olabilirdi.
Böyle boşluğa, tarlaya uçar gibi uçmayabilirsiniz.
Yani. Evet.
Daha riskli bir kaza da olabilir. Geçmiş olsun arkadaş.
Arkadaşımıza geçmiş olsun. Çok teşekkür ederiz. Böylece biraz da yol eğitimlerinizden de bahsetmiş gibi de olduk.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Yani sadece pist alanında eğitim verilmiyor. Yol eğitimleri de var. Pist alanı eğitimi almış olan kişilere, bu donanıma sahip olan kişilere yol eğitimi de verildiğini en azından buradan da bildirmiş de olmuş olduk.
Tabii.
Çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşımıza geçmiş olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. Bugünkü hatırlatma konumuz vibrasyon. Motosiklet kontrol sistemi ile ilgili olarak vibrasyonun bizde yarattığı sonuçları zaman zaman kontrol etmemiz gerekiyor. Anlatmak istediğimiz nedir? Sonuç olarak vibrasyonlu yani titreşimli bir araç kullanıyoruz. Motosiklet 2 silindirli, 3 silindirli, 4 silindirli bütün motorlarımız titreşimli. Bu titreşimin sonucu olarak da çeşitli aksamlar motorumuzun üzerine özellikle sonradan eklediğimiz aksesuarlar, sis farı gibi, koruma demiri gibi aksesuarlar, bunların bağlantı yerleri, vidalama noktaları. Buralarda bu titreşim sonucu, zorunlu olan titreşim sonucu gevşemeler meydana gelebiliyor. Ve bunlar bazen kritik noktalarda olabiliyor. O yüzden yaz boyunca kullandığımız, kışa hazırlık yaptığımız, bir bakım dönemini atlattığımız bugünlerde bu vidaların da bu bağlantı noktalarında kontrolünü hatırlamamızda fayda var. Özellikle örnek verecek olursak, örneğin orta sehpamızın bağlantı noktası. Burası gevşemiş olabilir. Vida yerinde gevşemiş, çıkmış, düşmüş olabilir. Bu kontrollerimizi bu dönemlerde özellikle aksatmazsak çok işimize yarayacaktır. Örneğin burada kullandığımız sis farları, işte çeşitli tutucular, bunlar bu titreşim gereği gevşeyebilir, düşebilir. Bunlar sürüş sırasında başımıza geldiğinde çok ciddi risk taşırlar. Tüm vidalarımızı, tüm bağlantı noktalarımızı kontrol etmeyi unutmayalım. Herkese güvenli ve iyi sürüşler dileriz.